Cem Bey, seçimler yaklaşıyor. Türkler olarak tedirginiz. Adaya veda mı ediyoruz?
Yok, öyle bir şey olmayacak elbette. Ancak birkaç değişiklik olabilir. Değişikliklerden birisi belki burada kalma hakkı olmayan kişilerde daha hızlı hareket edip yurt dışına sınır dışı edilme konularına belki bir değinebilirler. Vatandaşlık konusu hep gündemde. Vatandaşlık kanununda beğenmedikleri kısım ne? Belirli partilerin çifte vatandaşlığın gelmesi ve vatandaşlığın neredeyse hediye edilmesi gibi konular var. Değişiklik olacaksa da parlamento üzerinden olacak. Yasa değişecek. Bunlar hepsi birer süreç. O kadar da kolay değil bu yasayı değiştirmek. Çoğunluğu yakalamaları gerekiyor gibi birkaç konu var. O yüzden şu an öyle bir panik havası esmesi bence doğru değil. Bir an önce başvurunuzu yapın online. Bu gereken evraklar listesini bana çok soruyorlar. Şimdi videoda 2 saat anlatacağıma videonun altına bütün gereken evrakları tekrardan bir sizinle paylaşıyorum. Bakın, herhangi bir sorunuz olursa sorun. Bir dahaki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.